Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Firmanın yönetim kurulu başkanı Niyazi Önen, Anadolu Ajansı muhabirine, Çanakkale'deki fabrikada 2325 çalışanla üretim faaliyetine tam kapasite devam ettiklerini söyledi. Üretimin %25'ini ihraç ettiklerini belirten Önen, kalan kısmın iç pazarda Dardanel ve pek çok markaya yönelik olduğunu ifade etti. Kapasitelerini artırmak için yurt içi ve dışında çalışmalarının sürdüğünü belirten Önen, bu konudaki ilk adımımızı komşu ülkemiz Yunanistan'da attık. Yunanistan'da yapacağımız yatırımla Yunan ekonomisine de katkıda bulunacağız. Yaklaşık 200 kişi çalışan kapasitesi bulunan üretim tesislerini tam kapasiteye geçireceğiz. Satın alma sürecini tamamladığımız Kallimanis markasıyla ürünlerimizi Yunanistan'dan Avrupa Birliği ülkelerine ihraç edeceğiz, dedi. Önen, Türkiye'de Dardanel tesislerinde dondurulmuş deniz ürünleri ve konserve grubundaki üretimlerinin bir bölümünü Kallimanis markasıyla yaparak Yunanistan'a ihraç edeceklerini dile getirdi. Komşu iki ülke arasındaki ekonomik bağları güçlendirerek ekonomiye bu şekilde de bir katkılarının olacağını belirten Önen, şöyle devam etti. Suyun bir tarafında Yunanlılar, bir tarafında ise Türkler yaşıyor. Bizler uzun yıllar iki ülke olarak komşuluk ilişkilerinde bulunmuşuz. Kültürlerimiz birbirine çok yakın. Netice itibarıyla bu durum ekonomik olarak birbirine bağlanınca büyük bir mana ifade edecek. Yunanistan ve Türkiye'nin tüketim alışkanlıklarına bakacak olursak, Yunanistan yaklaşık 12 milyon nüfuslu bir ülke ancak Türkiye'nin tükettiği kadar deniz ürünü tüketiyor. Yani Türkiye'den kişi başı daha fazla deniz ürünleri tüketimi var. Bu markanın Yunanistan'da dondurulmuş deniz ürünleri konusunda %27'lik payı var. Böylelikle Dardanel olarak ciddi bir pazar payını almış bulunuyoruz. Aynı zamanda Yunan halkı deniz ürünleri tüketiminde çok önemli bir noktaya geldiği ve bu işi çok iyi bildikleri için, know-how anlamında da bizim oradan alıp kendi ülkemizde de geliştireceğimiz bir sistem olacak. Bütün bunları bu şekilde oluşturduk. Ülke ekonomilerinin büyümesinde özel sektörün payının büyük olduğunu vurgulayarak, markalar ve o markaların sahip oldukları pazar payları son derece önemli. Biz de ülkemizin ekonomisinin bu şekilde büyüyeceğine inananlardanız. Markalarımızla Türkiye büyüyecek. Ülkemizin, komşumuzun ciddi bir markasına sahip olmasından dolayıyla çok mutluyuz, diye konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.